Yolda bomboş ya.
Bana
Akıyor ya, akıyor ya. Yalnız burası akmıyor.
bozuk arabayı vermişim, bana gitmiyor.
Eyvah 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 eyvah. Aki. <laughs> Oğlum oradan nasıl geçtin sen? Bayanlar ve baylar, merdivenden üç beş zıplayarak çıkanlar, Ferhat Ali kanalına herkese selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir sözünü verdim. Bir seriyle karşınızda beni nasıl umarım keyifler yenidir. Normalde biz bu seride hep iki kişi oluyorduk. Benle iki oluyorduk. Fakat bugün Emre Cihan da geldi aramıza. Hoş geldin Emre Cihan. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Akicim sen de hoş... Ana Aki. Öncelikle hoş geldin. Kardan adam değişmiş lan.
He. Sen de değişmişsin.
Oğlum. Tamam işte değişmiş komple.
Ah, kare kare gözlerin var lan.
Lan kardan adam değil, normal adam olmuşsun.
Burnun nerede?
Adam olmuşsun.
Kolların var lan.
<laughs> Lan kollar ana güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam. Vay be güzelmiş lan. Vallahi bayağı iyi olmuş. Neyse dostlar, bugün ticaretlere kapışacağız. Sözünü vermiştim zaten köy yolları yaparken. Demiştim güzel bir like sayısına ulaşırsa e, yapacağım demiştim ve güzel bir like sayısına ulaştı. Gerçekten teşekkür ederim size dostlarım. E, burada bizim ben e, transporter kullanacağım. Aki ile Emrecan da ulan adamın camını kırdın. Camını kırdın lan adamın. Adamın niye camını kırıyorsun lan? Vay arkadaş bir daha geldi iş başında.
U ulan Aki.
Emrecan normal şey alacak. Ee, neydi bu?
Çıkma lan arabama.
Neydi lan bu? Normal Vito alacak. Aki haram beygir araba alacak.
Tabutum yamuldu.
Öyle böyle bir şey değil. Aki'nin arabası var ya. Öyle böyle değil. Ben bu kasayı hatırlıyorum bayağı bir şey. Benim bildiğim Aki bu arabayı normal bırakmaz. Biliyorsunuz ki zibidik deyince akla gelen isim Aki. Her türlü haram beygiri yapmıştır dostlar. Hadi başlayalım, ne diyorsunuz? Drag yarış yapacağız. Ölümüne yarışacağız. Bir şeyler yapacağız.
Hadi başlayalım.
Şimdi Emrecan sen yenisin. O yüzden sana bazı kuralları hatırlatmam lazım kardeşim. Bu yarışta acımak yok kardeş.
Buyur.
Ölümüne. Anladın mı? İkinci kuralda görüyorsun trafik falan yanlıyor. Gazdan ayağımızı çekmiyoruz kanka. Kaza yapmamaya çalışıyoruz. Tabii de kaza yaparsak da eğlencesi oluyor. Çarparsan ölürsün. <laughs> Hızlı bir şekilde.
İyi tamam. Aki'ye karşı şansımız yok ama.
Ya Aki biraz haramı fazla oynamıştır ya. Ben Aki'ye güveniyorum. Bu araba çok iyi bir şey benziyor. <laughs> Sen şimdi oyunu yeni indirdiğin için, yeni aldığın için, ya yeni almadın dostum yani oyunu tam bilmediğin için pek haram olaylarını bilmiyorum ama Aki'yi görüyorsunuz. Her türlü zibidik yapıyor arkadaş. Olan bana olacak burada gibime geliyor ya.
Hı hı.
üç, iki, bir. Lastik yok. Başla hadi bakayım. Yapıştır. Ben şöyle Emrecan'ı önüme alayım kardeşim. Emrecan iki saat önde gider. Baksana adam nasıl gidiyor. Bak şimdi yandan geçe izleyin.
Oğlum buna tonaj mı attınız?
İzleyin.
Ne yaptınız lan?
<laughs> Ben şöyle git o kadar mı lan?
Gitmiyor araba. <chuckles>
Vay arkadaş. Aki adama ulan <laughs> Emrecan en şeyini verdi böyle.
Aki it, ittirsene beni. <chuckles> İttir.
Aa dur, şanzıman race altı yaptın mı?
Belki o biraz...
Neyi? Reis mi?
Dur bir dur kenarda, durdurayım videoyu da. Hadi bakayım Emrecan. Arabayı ayarladığımıza göre. Emrecan şimdi kardeşim adam böyle V I P araba almış ama en düşük paket almış. Bu yüzden de araba biraz yavaş. Ben ama yalnız bırakmam Emrecan'ı. Bildiğin Emrecan'ı desteklerim. Nasıl destekleyeceğimi biliyorsunuz. Her türlü arkada itilir.
<chuckles>
Her türlü destek verilir. Yapıştır kardeş. Şöyle bir koyayım bakayım.
İt it.
Aa, gidiyor lan adam bizim.
Tamponu bıraktın ama.
Kardeşim lan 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 yattı lan adam, ne hale geldi lan.
Hop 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 hop.
<laughs> Ya ayağımı gazın üstüne unutmuşum Emrecan. Çaktırma o yüzden yani, yoksa biliyorsun. <laughs> Aki.
Ulan sen var ya sen.
Var mı sen yarışa? Ha? Yiyor mu lan? Ama ben gideceğim, sen sonra kalkacaksın.
Hadi.
<laughs> Var
<chuckles>
Tamam.
mısın?
Fark eder mi?
Ha, hadi lan gel. Bak ilk Emrecan üçe üç.
Sen şimdi motor sesini duyuyor musun?
Bak ne <laughs> duyuyorum.
Gel ben kaldıracağım şimdi sizi gel.
Şöyle yapar. Kanka bir iki üç de ben kalkayım, sonra sen bir iki üç de Aki kalsın.
Tamam.
Eşit olsun bazı şeyler. Yapıştır. Söyle.
Tamam hadi. Bir, iki, üç.
Ben gideyim. Aki'ye de söylesene.
Bir, iki, üç.
Alacağım mı?
<laughs> Aki'yi unuttu.
Ben bilerek fazla bıraktım mesafeyi.
Adamsın. Sırf ben kazanırım diye değil mi?
Yo.
Ya işte böyle.
Yo, Aki seni her türlü yakalar diye.
Yok lan gelemez bu saatten sonra gelemez. Aldım aga. Ne kadar haram da atsa bu
Emin, emin misin?
Arabanın valfleri bozuldu lan.
saatten sonra. <laughs> Hep bir bahane ya.
<chuckles>
Az önce duvara çarpmıştım.
Of hep bir bahane. Yemin ederim hep bir bahane mi olur ya? Of. Yine kazandım. Ya bu yarış deyince akla gelen Ferhat
Yayın.
Şu an yapıştır gaza
Aydın.
Kardeş.
yapıştır.
Ben bastım gidiyorum kardeş.
<chuckles>
Sen gelebilirsen gel hadi bakayım. Kardeş şu an ben yüz yetmiş yüz seksenle gidiyorum.
otuz,
Ticari bu. Kaçta gelir?
otuz saniye sayayım mı Aki'nin gelmesi için?
En fazla yok.
Be Benimki cidden bozulmuş.
En fazla ne kadar basabilirsin? Ya işte böyle. Ya sanayiye gidersen öyle arabayı fazla yüklersen. Kontrolsüz güç güç değildir kardeşim. Hiçbir zaman unutma. Şu anda ben bir tane önümde E otuz mu ne gidiyor. Allah önümde frene bastı. Onunla ne güzel yarışıyordum. Kankam yüz seksen altı ile gidiyorum. Bu saatten sonra sen bana yetişemezsin.
Aki itekle itekle. <chuckles>
Gaz çekeyim mi ayağımı? Oğlum bayıra geldim dur lan. Sporta aldım lan. Benim arabada sport vardı unuttum. Hadi lan gel. Nerede kaldın? Kardeş aynada bile göremiyorum.
Vay arkadaş. Aki beni bekliyordu.
Dur ben ayağımı gazdan çektim.
Ha bak şu an. <chuckles>
Ya da gelsin lan.
Fero
Bir bas bakayım gel.
Yapıştır yapıştır.
a- arkana bak.
Yapıştırdım yapıştırdım.
Yapıştır yapıştır sen.
Şu an seni bekliyorum.
Ay- aynalarını kontrol et.
Biz yarıştan önce ufaktan bir Aki'yle baktık aga. Arabanın içine o kadar güzel swap yapılıyor ki Aki'nin arabasına. Emrecan'a yapmadık. Neden? Dedik ki yeni geldin öğrenirsin.
Bizi, bizi dışladılar ya.
<laughs> Ya olur öyle şeyler, olur olur. Alışacaksın alışacaksın.
Bak araba yüz kırka zor çıkıyor araba ya.
Ama ben sizi göremiyorum hala ya. Neredesin Aki? yüz seksen altı ile gidiyorum kardeşim. Yolda bomboş ya.
Bana
Akıyor ya akıyor ya. Yalnız burası akmıyor.
bozuk arabayı vermişim, bana gitmiyor.
Eyvah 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 eyvah. Aki. <laughs> Oğlum oradan nasıl geçtin sen? Adam buradan geçti, şu aradan geçti. Oha oha. Aki oradan nasıl geçtin lan? Oğlum sen manyaksın.
üç yüzde gidince.
Oğlum nasıl geçtin? Bayağı Emrecan'ı bekliyorum. Kaza yaptı, Emrecan gelmesi bekliyorum. E geldim ama Emrecan geliyor geliyor. <laughs> Bak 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 gelişe bak. Bak. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Hayırdır kardeşler, bizi yeni mi başladı sandın ha? Otomatik vites lan bu araba. <laughs>
Ne fark ediyor? <chuckles>
Ne bileyim öyle diyesim geldi. Hadi bakayım dön dön. Dön dön. Acemisi acemi acemi. <laughs> Her türlü Emrecan'ı gömeceğiz. Bugün yürü lan.
Bana vermiş dandik arabayı, ondan sonra bizi gömüyor.
Araba gitmiyor lan. Dur sport.
Yani istiyorsan Aki'deki arabayı alabilirim fazlalığı.
Ne motor takviyesi mi yapacağım? <laughs>
Ya biz biliyorsun her türlü yaparız.
Oğlum olaya göre benim arabam bozuldu. Niye bozuldu bu araba şimdi durup dururken?
Gelemiyor mu?
Şey, vites atmıyor. Allah Allah.
Nasıl çarptıysan.
Sport aldın ya ondandır.
Yok lan, fren bası tutuyormuş gibi oldu. O ne oldu? Sanki fren basıyor. Ufaktan.
Yanıyor, stopların yanıyor zaten.
De niye acaba? Nasıl çarptıysak arabanın şanzımanı da aldı arkadaş. <laughs> Bu ne oldu buna ya? <laughs> Bir dakika geliyorum ben, bir şey oldu bu arabaya. Evet dostlar, ufak bir teknik aksaklıktan sonra kaldığımız yerden Aki'ye giriyoruz. <laughs> Lan Aki çok fena vurdum sana. Güzel de oldu ama ya, hoşuma da gitti ya.
Ee ya.
Oo.
Ay hasar modu demesine bak. Ay çok güzel. Çok güzel ama lastiğim yamuldu. Aki ne yaptın? Arabamı yamulttun Aki ya. Aki arabam gitti Aki ya.
Seninki de yamuldu.
Ya araba seninki daha şey, seninki yamulsun kardeşim, seninki haram beygir. <laughs> Benimki yamulmasın, bizimki emektar paket. Emrecan'ınki de gariban edition.
Aki'ye yamuk falan fark etmiyor.
<laughs> Emre biz sana ne yapacaktık biliyor musun aslında?
Harbiden ya.
Ben videoda şey demişim, sana transit verecektik, tamam mı? Yani planım öyleydi aslında. Sonra transitte dedim ki transit çok yavaş kalır bu arabaların <laughs> arasında. Emrecan'a da biraz yüksek verdi, böyle verdik de gene şey oldu ya.
Lan çok mu hızlı sanki?
Yani o da doğru. <laughs> Hadi şimdi geliyorum yanınıza, çarparsa ölürse yapıyoruz Aki.
<chuckles>
Aki düzelirse tabii. Aki sağ sol yap. Aki.
Çarptın öldün.
Aki. <laughs> Kardeşim sen sağ sol yapıyordun. Şimdi Emrecan, oyunumuzun adı çarparsan ölürsün, tamam mı? Bas gaza, tamam mı?
Evet.
Durmuyoruz. Arka arkaya gidiyoruz. En önde sen git hatta. En yavaş sensin çünkü.
Tamam.
Basabildiğin kadar bas. Son gaz, dip gaz sürekli basıyorsun. Ee, çarpmamaya çalışıyoruz.
Tamam.
İlk çarpan eleniyor. Elinde yaptığı aklında hiçbir şey yok.
Birbirimize mi, herhangi bir yere mi?
Yok, herhangi bir herhangi bir şey. Trafik, birbirimiz, her şey şey. Trafik de bu arada şey yani <laughs> sıkıntılı, haberin olsun yani.
Evet.
Bak solunda ben varım ona göre. He, her an şey olabilir. Gitti çarptı mı? Çarpmadı.
Çarp, ben çarpmadım.
Evet çarpmadı. Şaşırdım şu anda. O kadar bak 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 Aki'nin gelişe bak ya.
<chuckles>
Bir de edition ya. O nasıl bir geliş. Ay, ay.
<chuckles>
<laughs> Abi.
Öldü.
Sen bu hızla çarpmazsan helal olsun.
Ay adam.
Aa git.
Abi kapım kırıldı abi.
Topladı.
Abi kapım kırıldı, çok fena kapım kırıldı. Gitti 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 gitti.
<chuckles>
Ben yenildim arkadaşlar.
Aki, Aki burada bir şey unutmuşsun. <chuckles>
Aki de mi çarptı?
Bagajı.
Yok ben ona çarptım bilerek.
Bilerek mi çarptı? İyisin iyisin, sırf ben yetişeyim diye değil mi? Adam lan adam. Emrecan adamdır.
Abi ben şöyle gideyim de siz nasıl olsa yetişeceksiniz zaten.
Sen bas kanka. <laughs> Ya bu Merles sıkıntılı Merles. Merles.
Dümdüz girdi otobüse.
Otobüsten ne nasıl bir duman çıkıyor. Otobüs! Abi!
Emre Cihan'a çarptı o.
Emre! Ay! <laughs> Emrecan!
<chuckles>
Oğlum bir döndüm ha önüme. Karşı otobüs geliyor. Aman tanrım dedim. Bak şimdi biz bu işi geçen pazartesi başlamadık ki. Ya ki dur ya, polis abi dönüş yapacaktım ya. Senin için ne yapamayacağım şimdi. El freni çekeyim. Yardır yardır yardır. Yardır yardır. Şöyle biraz ses açayım hatta.
E şimdi Ferro sen kaybettin. Hem de iki kere.
Kaybetmedim kardeş. Daha başlamamıştık.
Çarp.
<laughs> O nasıl gidiş lan zibidi. <laughs> Adam önümde makas atarak yanlayarak makas attı ya. Vay arkadaş. <laughs> Adaymış. Allah. Bastım geliyorum Emrecan ona göre bak. Şu an dip gaz gidiyorum var ya. Pedalı unutmam ha bak. Pedalı unuttum bak. Ayağımın pedalını üstüne unuttum. <laughs>
Hadi ya canım sıkıldı.
Sen arkada da gördün mü?
Ee,
<laughs> Kanka gitti Emrecan arkada ufacık dokundum tamam mı? Sağ sol savrulmaya başladı. Sağ sol sağ sol dedi. En sonunda gittim duvara girdi. <laughs> Bas kardeşim seni bekliyorum ya. Bas kardeşim ya.
Erocum onun sebebi başka da sen bilir.
Hadi ya. Of.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Allah'tan direksiyonu o an tam tutmuyordum var ya.
Ku-
Yoksa var ya ölürdüm yani.
kur- kurtardım bir şey diyeyim mi?
Paramparça ederdim.
Peki. Havalının üstü altından geçtim.
Ha.
Hayırdır kardeş?
O öyle yapılmaz. Gel gel o bak böyle yap.
Bakayım. Göster bakayım nasıl yapıyorsun.
Durayım geri geri.
Bakayım hele nasıl yapıyorsun. Bak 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 geliyor. Bak Emircan geldi bak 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 geliyor bak Emircan. Emircan geliyor bak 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 geliyor geliyor geliyor. Geldi vurdu.
Ben direksiyonla yönleri karıştırdım geri geri.
Ulan Mero.
<laughs> Aynen kanka öyle yapılır aynen. Görürsem söylerim. Ya hayırdır. Böyle makasa gireriz kardeş. Ya vurmasam vurmasa öyle gitmeye çalışsak ne güzel olacak işte. Hep senin yüzünden arabam pert oluyor ya. Of. Oğlum kapıdan kol çıktı. Kolun kapının kapının kolu çıktı ya. Tüh. <laughs>
Kapın kol
Kolun kapısı çıktı.
niye kapıdan çıktıysa sen ona dua et.
Ay. Oh. Ne haber lan? <laughs> Aynen vurdum sürttüm. O ses nereden geliyor öyle biri gazlıyor falan. Oğlum önümde araba var. Oğlum araba var.
<laughs>
<laughs> Ne sağa gidebildim de sola. <laughs> Oğlum bu otobüsü sen alıp veremedi ne var ben bilmiyorum. Otobüs sürekli sana vuruyor Emrecan. Videonun başından beri hep otobüse vurdur.
Woohoo.
Eyvah. Oğlum gene otobüs.
Peki ben de o otobüs görünmüyor bu arada onu söyleyeyim de.
Ay. Nasıl gözükmüyor?
Vallahi siyah yuvarlak var sadece otobüs yok.
Sen attığın modu indirmedin mi sen?
İndirdi.
Oğlum sabahtan beri sen otobüse vuruyorsun. Şimdi mi fark ettin? <laughs> Harbi misin sen ya?
Oğlum ben onun otobüs olduğunu bilmiyordum ki.
Dur bir o zaman ben onu bir yok edeyim.
İnsan bir söyler bende siyah nokta var diye.
<laughs> Vay arkadaş videoda sileyim dur.
Oh.
Ha, sildim şöyle. Ulan <laughs> adam şimdi fark ediyor ya. Devam. Eyvah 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 al artık yok öyle bir otobüs.
Hayır ben
Oğlum ortalığı batırdım.
<laughs> Ortalığı ben batırmadım.
of.
Ben batırdım. <laughs>
Ben onu şey sanıyorum ya. Trafikle ilgili bir şey sanıyordum.
Kanka on beş dakikadır sürüyoruz.
Ne ben
Keşke <laughs> biraz önce fark etseydin. <laughs> Olayı garibi sabahtan
ne
Ben de diyorum
beri.
bileyim ben.
bu otobüsün içine nasıl giriyor?
Ben de şunu diyorum sabahtan, bu adam hiç mi sağ sol yapıyor? Sürekli otobüse vuruyor, sürekli otobüse vuruyor. <laughs> Olay garibi vurduktan sonra düz devam edebiliyor. Ulan diyorum nasıl yapıyor bunu? Şaşırıyorum ona.
O da bizim farkımız be.
<laughs> Hadi bakayım. Farkımız yaşam tarzımız olsun aga. Zibidilik yapma lan. Önüne kırarım, yok olursun ha. Al. Ne oldu?
<chuckles>
Ne oldu? Ha, giderse öyle transite vurursun işte. Ya o transit falan sağa sola kaçıyor. Bu trafik iyice akıllı olmuş.
Emrecan yapıştır lan V onu. Yapıştır lan V onu gel. Yapıştır haram beygir at.
Bekle.
Haram beygir at. Bende yok tabi. Bizim arabaya koymamışlar. Dostlar şimdi bu arabalar haram beygir atılıyor. Videolar ama bana yapılmıyor. Neden? Benim başım kel mi? Bence değil. Bence değil yani. Olmaması lazım.
Sen bittin şimdi Fero, geliyorum.
Gel gel gel. Gel mekanımız belli, gel gel. Gel gel hele gel. Gel hele iki gözüm gel gel. Gel gel ciğerim gel. Yürü lan iki adam geliyor. Oğlum yürü, ben ancak hızlanırım lan.
Bir dur yenile, onu da güncellesin.
Durdum o zaman. Güncellemesi için durmam lazım. Durdum. Güncelledi. Böyle devam ki. Oğlum dur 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 dur. <laughs> Devam ki. Sen bana mı takıldın?
<laughs>
Sen bana mı takıldın?
Ee,
Galiba sen bana takılıyorsun. Sen buraya çok bana takılıyorsun kardeşim ya. Dur şöyle seni bir yollayayım bir köşe.
Arabada bir şeyler bozuldu.
Koptun mu? Koptu. <laughs>
<laughs>
Oğlum bu nasıl oldu lan?
yalnız ben hala gidiyorum.
Oğlum dur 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 dur. Al gidemiyorsun artık. <laughs> Ayıptır ya.
Gidemiyormuş.
Of. Devam et lan. <laughs> Haram beygiri aldın hadi tabi. Bas gaza. Şimdi ben sana takılayım Emrecan. Git gidebildiğin kadar.
E, ben, Emre de bana
Oğlum bu nasıl bir takılma olayı ben anlamadım. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Kaç aydır bu oyunu oynuyorum. Oğlum direksiyonu tutmakta korkuyorum. Emrecan ani hareket yapma. Emrecan! <laughs> Oğlum takla attım lan takla. Aki geliyor. Gelmiyor. Allah'tan Aki gelmiyormuş.
İşte bağlan bağlantıyı kopartmak için yaptım bunu.
selam canım.
Bunu yapacağına o kadar emindim ki. Bekledim gelip çarpmanı. Sadece gelip çarpmanı bekledim. Yapıştır Fero. Oh. Hadi lan köfteler yakalayın beni. <laughs> Diyeceğim de çok rahat yakalayabileceksiniz ya. Vallahi çok rahat yakalayabilirsiniz.
E, yakaladık.
Of. Aki ya orada insert mi atılır Aki? Aklım çıktı Aki ya.
E, yakala dedin.
Oğlum öyle değil lan. <laughs> Ne yapak ya? Bir şey uydurak öyle bir şey yapalım ya. Bu seriye yeni bir şey eklemek lazım Aki. Ben gideyim. Siz sağdan soldan önümde durmaya çalışın. Veya sizden biri gitsin biz. Abi ben yetişemem ki. <laughs> Önümdeki arabalar bana kaza yaptırmaya çalışın. Mesela sağından solundan geçerseniz o arabalar sağ sol atıyor kendine. Nasıl fikir?
Tamam.
Deneyelim bakalım.
Bakalım olacak mı? Bana vurmayın lan. <laughs> Adam direkt yanıma geldi.
Aynana baksana bir.
Aki yanımda şu an. Ayna sol ayna. <laughs> Aki çarptı. Siz birbirinize mi vurdunuz? Siz birbirinize...
Yok yok.
Yok ben trafiğe patlattım.
Hayır hayır.
Allah.
<laughs> Duvara vurdu.
Kanka o, o <laughs> orada bir duvar var ama sen bilirsin gene.
Aki'ye çarpmamak işte.
Oğlum or
Aki'yi çok sevdiğimden ötürü çarpmak istemedim. Oo.
Orada bir çarşı pazar karıştı gibi ya. Ufak bir şey oldu gibi ya. Ufak bir kaza.
ufak bir taklalar.
Ufak ufak böyle ufacık böyle ufacık böyle minnoşçuk. <laughs> Adamın yanımdan uçak geçiyor sanki abi. <laughs> Yemin sesi de benziyor. Abi sanki jet geçiyor yanımdan ya. Hep jete binerim ben zaten. Ondan bilirim yani böyle şeyleri. La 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 la. Oy bak bu sefer çok yakındı. Ki ya ki aki aki aki. Aki. Aki degerim yamuldu Aki. Dur lan dur, arabaya ineceğim dur. Dur lan dur. Oğlum dur, aynı kaza dört kere bana vur.
Tava tava bastım tava.
Taban niye basıyorsun? Sen şu an taban mı bastın?
Yanlışlıkla. He.
Ha, senin araba sürekli gaz basıyordu. Gazdayken gaza basıp şekilde taba basmışsın bir de. Aa acaba.
He.
Ulan arkadaki diferansiyelleri koparsam dört teker değil sadece ön tekere şey güç verse. Ha, yokmuş ki diferansiyelin arka.
Daha çok hızlanır mı?
Ama olmuyormuş. <laughs> Çünkü yokmuş öyle bir şey. Arka zaten yokmuş, koparmış, haberim yok.
Peki. Gaza basılı tutsak böyle.
Evet.
Aynı anda taba bassak.
Araba gidiyor sürekli.
Arabalar tam gaz gitse.
Kaza yapacaklar.
Trafiği kapatalım.
E yani.
Sağ sol yapamayacaklar.
E düz gitmez ki.
Yol zaten düz.
İstediğin kadar yol düz değil ki oğlum, sağ sol yapıyor.
Düz... Yani.
Oğlum ben burada nasıl geçeceğim ya? Aki bana vurma lan. Trafiğe vuracaksın oğlum. Oğlum Allah ah ah.
Trafiğe vurdum. O geldi bana geri vurdu.
Hadi lan bana vurdun. Bana vurdun, bana vurdun.
Öndeki maviye vurdum.
Beni bağlamadı kardeşim, sen bana vurdun.
Ay yeşile vurdum önde.
YouTube'dan izlersin kendini. Kim kime vurmuş. <laughs>
Gölge kayıt var.
Kardeşim benim de burada videom var. Aynadan da gözüküyor hepsi.
Gölge kayıt kendi açısından çekiyor ama sen onun açısından çekemiyorsun.
Herkes kendi açısından bakacak.
Yani.
Allah Allah seni ne etmesin R S altı ya. Ne güzel gidiyordum ben ya. Of.
Oğlum. Aki biz hiçbir şey yapmadan zaten kaza yapıyor.
<laughs> Oğlum.
Bir uçan Vito.
Vallahi uçan Vito. Ulan Mereles.
Ya hadi adam akıllı gidelim hadi.
Hadi bir kere gidelim.
Hadi gidelim.
Bunu dedikten on saniye sonra.
O. on saniye oğlum, üç saniye sonra gidip vurdum. <laughs> Lan <laughs> üç saniye sürmedi.
Ben gideyim, siz bana ayak uydurun o zaman. Hani fazla basmayın.
Tamam.
Çünkü siz uçuyorsunuz. <laughs> Ben uçamıyorum. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin. Aki ile konacaksın. Aa, Aki devam et Aki. Bas gaza. Sporta aldım sen.
Allah.
Ya! Adam akıllı dedikten sonra bir dakika sürmüyor ya. Oğlum benim tekerim yamuldu. Bu nasıl bir gidiş lan?
Senin tekerin benim önümde gidiyor.
Benim tekerim aynı anda benim önümde de gidiyor. Nasıl oldu bu iş? Dur yenileyim bir. Sporta gideceğim. Hadi bir düzgün gidelim.
He, o benim tekerimmiş.
<laughs> Kendi tekerin önünü nasıl aldın lan? Onu nasıl yaptın oğlum?
Kopmuş.
Öyle nasıl geldi? <laughs>
Kopmuş, benden hızlı gidiyor.
Aki bu yapar.
Aki bu yapar, harbi yapar. Aki'nin sağ solu belli olmaz. Bu Aki hep böyleydi. <laughs> Eskiden hep böyle giderdi. <laughs> Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza lan. Sizin araba sesleri var ya, sivrisinek sesi gibi geliyor ya. Odaya sinek girdi sanıyorum, sağ sol. Al işte.
Lan lan lan.
Of Allah. beş dakika rahat gitsek.
Ulan Aki. Os.
Bak beş dakika düz gidemiyoruz abi. beş dakika bile sürmüyor. Bir koyacağım öyle yandan.
Aki'den ötürü.
Ee, döne döne gideceksin böyle. Ee, döne paket. <laughs> Oh. <laughs> Oğlum hatta sonu gelmiyor lan. Arabalar yavaş. Oğlum. Oha oha oha. Bagajım büyüdü. Bagajım büyüdü. Tüh be. <laughs> İşin işi.
Bence büyümemiş. İçine girmiş gibi daha çok.
Her an her şey olabilir brocum. Ben basıyorum. Düzgün bir şekilde gitmeye çalışacağım. Bakalım kaç dakika sürecek.
otuz saniye.
<laughs> Oy, çok söyledin. O kadar niye abartıyorsun kardeşim? Şu an yüz seksene yaklaştım. yüz seksenle geliyorum. Eyvah, kurtuldum mu kurtuldum valla.
Ben yüz elli ile gidiyorum.
Oğlum sen nasıl arabayı toplayabiliyorsun lan öyle? Senin araba saçma bir şekilde güzel topluyor kendini geri ya. Ama saçma bir şekilde.
He, dört çeker.
Ne fark eder oğlum? Ticareti kocaman arabasın. <laughs>
Harbiden ha.
Baksana nasıl topluyor. Ben sağ sol yapıyorum, araba başıyla gövdesi ayrı oynuyor.
<laughs>
<laughs> Söyleyemedim ya. <laughs> Video.
Arka tarafıyla ön tarafı ayrı oynuyor.
Arka, arabanın arka tekerlekleri ön tekerlekleri çok başka başka oynuyor. <laughs> Bak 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 adama nasıl gidiyor. Aki, Aki önüme atlama, Aki önüme atlama ya. yüz seksenle zar zor gittim zaten. Araba yan yattı, düzeldi. İşte kalite böyle bir şey kardeşim. Kaza yapınca da düzeldi tabii lan, ne sandın sen?
Düzeldi mi?
Arkadan gel.
Bakayım.
Vuramadı.
Sen hadi geç önüme, ben seni hızlandırayım.
Hızlandırma hızlandırma. Dengem bozuluyor. Benim arabam o kadar dengeli değil kanka. <laughs> Sadece ön çeker.
Yavaş yavaş gaz ver.
<laughs> Dalga mı geçtim benle, ben anlamadım ki. Yavaş yavaş gaz verim diyerek çok küçümsedi lan beni.
Bak nasıl, bak hafif dokundum.
Oğlum.
Ben de iteyim mi? Okey.
Lan. <laughs>
Ben, ben de geliyorum, Aki'yi iteceğim.
Aşçı bahçıvan bahçıvan aşçı. Aki vurma Aki, yeter. Aki vurma. Aki önümde bir sürü araba var lan. Aki girdim mi girdim aradan. Vallahi girdim.
Bak yüz seksene kadar hızlandırdık seni.
yüz seksen dört. Bayır açı yüz seksen beş. Ben bu arada iki yüz yirmi beş bastım ya bir kere. Aki düz geliyor değil mi?
He. Gelme gelme, araba var.
No.
<laughs>
<laughs> Tüh be, yapamadım.
Beni hesaba katmadı.
<laughs> Oh.
Beni hesaba katmadı.
Oh kaçamadım. <laughs> Oh vallahi yoruldum ya. Vallahi eğlenceliydi ama.
Sen öyle Aki'ye kilitlendin, beni unuttun.
Evet. <laughs> Alışık değilim üç kişiye.
<laughs> Ya.
Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsindir. Aki ve Emrecan katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi bence. Aşırı eğlendim. Çok eğlendim harbiden.
Rica ederim.
Son zamanlarda böyle eğlenmemiştim. Güzel oldu. Bu tarz videoların devamlı gelmesi için istek araçlarınız varsa onları da yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar da seviyorsunuz. Baş tacısınız. Allah'a emanet. Hadi bakayım görüşürüz. Görüşürüz kardeşler.